Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Mikrotik L D F beş cihazından bahsedeceğim. Bunu daha önce bir videoda aslında değinmiştim. Tabi bu kadar detaya girmemiştik. Radyolink teknolojisinden bahsetmiştik. Yani uydudan internet durumu. Şimdi birazcık e, neden böyle şeylere ihtiyaç var kısmına geçelim isterseniz buna geçiş yapmadan önce. Öncelikli olarak Türkiye'de bildiğiniz üzere internet altyapısı gerçekten oldukça başarısız ve kötü. Hızlar inanılmaz düşük. Bazı yerlerde A D S L ile bile sekiz megabit'i görmeyen yerler var. Birçok alanda tabii ki birçok yerlerde henüz altyapı dahi gelmemiş yerler var. Yeni binalarda e, yönetmeliği tamamlayamayan müteahhitlerin iskan alamadığı için altyapının verilmediği yerler var. Ve gerçekten günümüz teknolojisinde artık e, internetin bence ücretsiz dahi olması gerekirken fiyatlar yüksek, altyapı yatırımları oldukça başarısız fiyatlardan dolayı ve insanlar bu internete erişimde ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor ve birçok kesim de bu internete hızlı bir şekilde erişmesi gerekiyor. Bunlar nedir? Yazılımdır, üreticidir, içerik yayıncılarıdır, medyacılardır. Bu tarz insanların genelde hızlı internete ihtiyaçları bulunuyor. Fakat bu hızlı internete altyapınız yoksa maalesef alamıyorsunuz. Bunun çaresini Superbox'larda ya da W A N'larda arıyorsunuz. Fakat Superbox'lar da oldukça yavaş kalıyor baz istasyonunu yorduğu için. Bunun dışında W A N, e, W A N ya da data paketleriyle telefon üzerinden hotspot özelliği yapmanız gerekiyor. Bunlar da oldukça maliyetli. Şimdi bir önceki videolarımızda Radyolink'ten bahsetmiştik. Radyolink dediğimiz e, aslında burada işi gören cihaz bu cihaz. Mikrotik e, L D M, L D F beş cihazı. Bu bir e, kablosuz alıcı diye düşünebilirsiniz. Wireless alıcı. Bu aslında bir çanak için L N B. Şimdi şu şekilde bu L N B'yi bir çanağınızın şu şekilde içerisine kuruyorsunuz. İç tarafına bir L N B gibi getiriyorsunuz. Buraya Cat beş kablonuzu ya da Cat altı kablonuzu, yani Ethernet kablonuzu takıyorsunuz ve bunu buradan kapatıyorsunuz. Burada içeride Ethernet girişi mevcut. Bunu uyduda bırakıyorsunuz. Bunun için aslında e, özel olarak hizmet veren birçok firma var. Ama bunlar reklam yapmadığı için birçoğunuz bilmiyorsunuz. Bunu araştırabilirsiniz, özellikle uydudan internet ya da radyolink internet şeklinde araştırırsanız bunları görebilirsiniz. Burada uydunuzdaki Cat beş kablosundan evinize bir tane e, diğer ucu da Cat beş olarak kablo iniyor.
Bunu burada kutu içerisinden yine bu cihazın yanında bu da çıkıyor. Buradaki alana takıyorsunuz. Burada arka tarafta iki tane çıkışı var. Bir tanesini modeme, yani aslında modem dediğimizde e, burada bir A D S L değil. Size saf internet geldiği için aslında access point kullanmanız gerekiyor. Modem değil. Access point'e yerleştiriyorsunuz, takıyorsunuz. Diğeri ise adaptör kısmı. Adaptörü çıkartmadım. Buradan da adaptörünü takıyorsunuz. Burada aynı zamanda gücü de buraya iletmiş oluyor. Buradan da zaten modeminize bağladığınızda aslında yüksek hızlarda internet alıyorsunuz. Bunu şu anda e, İstanbul dahil özellikle Karadeniz'de birçok bölgede, özellikle altyapının çok sıkıntı olduğu yerlerde minimumda otuz beş megabit indirme hızı, on megabitte download, şey, e, upload yani yükleme hızı olarak verebiliyorlar. Bu da gerçekten hani A D S L kısmına baktığımızda çok çok e, iyi hızlar, yani çok güzel hızlar. Bir de şöyle bir avantajı var. Burada ödediğiniz tutar aslında sizin Türk Telekom'da alacağınız yavaş internete denk geliyor. Yani aslında aynı fiyata daha yüksek hızlı internet alıyorsunuz. Belki burada ilk kurulumda şu cihaza birazcık para vermeniz gerekir. Eğer bir binadaysanız ve e, yine diğer bina sakinleri de bu konuda dertliyse bu cihaz ortalama iki bin T L şu anda. E, bu cihazı ortak olarak alırsanız tek bir çanakla e, maliyeti de bölmüş olursunuz ve çok daha uygun fiyatlara yüksek hızlı internete çıkış sağlayabilirsiniz. Bir diğer anlatacağım konu da aslında şu. E, bu cihaz bir alıcı cihaz demiştik. Mikrotik e, L D M L D F beş cihazı. Bir de bunun bu alıcı cihaz, wireless alıcı, yani bir wireless yönlendirmesini alıyor. Genelde bunu firmalar e, yükseklerdeki verici antenleriyle yapıyorlar. Bir de bunun e, aşağıda link bırakacağım. Bunu Türkiye'de en iyi V nokta com nokta T R satıyor bu tarz e, network ürünlerini. Bunu ve e, dağıtıcı cihazı da görebilirsiniz. Bir de eğer yakınlarınızda, yakınlarınız dediğimde aslında ortalama elli altmış kilometreye kadar e, wireless'i yönlendirebileceğiniz bir de verici cihaz var. Diyelim ki çevrenizde elli altmış elli altmış kilometreye kadar mesafede diyelim ki bir tane e, tanıdığınız olabilir, iş yeriniz olabilir. Oradan kendinize internet vermek istiyorsunuz. Yine oraya bir alıcı anten yerleştirip modeminizden oraya bir çıkış verirseniz oradaki internetinize yine burada kendi çatınıza koyacağınız ya da balkonunuza koyacağınız bu alıcı cihazı birbirine eşleştirirseniz burada diğer taraf verici, siz alıcı olarak farklı bir yerdeki interneti kendi evinize taşımış olursunuz. Bu şekilde de bir işlem yapabilirsiniz. Tabii ki bu biraz daha maliyetli olacak. Çünkü bu cihazın iki bin T L bir maliyeti var demiştim.
E, dağıtıcı cihazla ortalama beş bin bandında. O cihaz biraz daha pahalı. Ama e, benim tavsiyem gerçekten yüksek hızlı internete ihtiyacınız var veya gerçekten altyapınız yok ve belki de bir yazılım işiyle uğraşıyorsunuz ya da home office çalışıyorsunuz, sürekli internette olmanız gerekiyor ya da yayıncısınız. Bu tarz durumlarda mutlaka internete ihtiyacınız var yüksek hızlarda. Mutlaka e, şunu araştırın. Şu anda bu şirketler çok fazla arttı. Bunu kendiniz almayın. Bunu e, bu tarz firmalarla görüşün. Bu tarz hizmet veren firmalar var. Bu cihazı daha uyguna temin edebiliyorsunuz onlardan hizmet aldığınızda. Örnek veriyorum, bugün internetin fiyatı ne kadar? iki yüz elli lira Türk Telekom'da E D S L'e bugün başvursanız. Yine iki yüz elli T L'ye siz Radyolink dediğimiz bu hizmeti alabiliyorsunuz. Sadece bu cihaza belirttiğim gibi iki bin T L'ye yakın bir para ödersiniz ekstra. Onun dışında ekstra para ödemezsiniz ve çok daha hızlı bir internete sahip olmuş olursunuz. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız ve hala yavaş internette konuşmak gerçekten çok üzücü. E, bizim artık gelişmekte olan ülkelerden çıkıp gelişmiş ülkelere doğru gitmemiz gerekirken önümüzde en büyük engellerden birisi teknolojiyle iç içe olamamamız, yani hala düşük internetleri konuşuyor olmamız, hala birçok yere altyapının verilmemesi maalesef insanları ve bizleri bu tarz çözümlere yönlendiriyor. Eğer sizin de böyle bir probleminiz varsa bunu araştırmanızı ve bu tarz hizmet veren bir firma ile görüşmenizi tavsiye ederim. Bu konuyla ilgili yorumlarınız varsa, düşünceleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bu tarz network ürünlerini uygun fiyata satan kesinlikle bu arada sponsorlu değildir. Tabii ki diğer sitelerde de araştırabilirsiniz. Ee, en detaylı bilgiyi de veren V nokta com nokta t r'nin adresini de açıklamalar kısmına bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler.